Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar birkaç gündür kapanış oranlarıyla analiz yapmamıştık çünkü ayımız yeni başlamıştı. Şimdi bugün sizlere kapanış oranlarıyla bir analiz yapacağız. Akşama da yarının açılış oranlarıyla analizini yapacağız. Ama öncesinde arkadaşlar ben sizler için yine her zaman olduğu gibi son 8 günü işaretledim ve 5'ine kadar olan kapanış oranları da var şu anda. Ayrıyetten arkadaşlar Excel grubumuzu biliyorsunuz artık. Excel grubumuzda canlı paylaşımlar da oluyor. Dün 3 tane canlı paylaşım yaptık ve 3'ü de kazandı. Kazanan arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Kapanış oranlarına nasıl ulaşabilirsiniz? Her zaman soruları sormadan önce videonun tamamını mutlaka izleyin arkadaşlar. Kapanış oranlarına arşiv Maçkolik yazdığınızda ya da videonun açıklama kısmında arkadaşlar tüm linklerimiz mevcut. Peki ben Excel'den anlamıyorum, sadece hazır kupon istiyorum diyen arkadaşlarımız için Android uygulamamız var. Hazır maçları paylaştığımız bir de katıl grubumuz var arkadaşlar. Katıl'da tüm maçları burada istediğiniz paketi seçerek hem bize destek olup hem de direkt kuponlarımıza ulaşabilirsiniz. Şurada topluluk kısmında paylaşılıyor kuponlar arkadaşlar. Şimdi gelelim oranlarımıza. Bugün sizler için çok güzel oranlar hazırladım arkadaşlar. 3, 6, 8 tane oranımız var. Bunların 2 tanesi sürpriz, maç sonucu 0 şeklinde arkadaşlar. Diğerleri de KG var ve 2-3 gol şeklinde olacak. Öncelikle KG var ve 2-3 golü verip arada bir tane vereceğim 0'ı. Bir de videonun sonuna doğru vereceğim. Videonun tamamını mutlaka inceleyin arkadaşlar. Excel grubuna gelmek için de Instagram ya da Telegram'dan benimle iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca yeni bir planımız var. WhatsApp destek hattı sizler için hazırlıyoruz arkadaşlar. WhatsApp destek hattında yakın bir süreçte aktif edeceğiz. Şimdi gelelim maçlarımıza, oranlarımıza. Oranlarımız 2.5 alt ve 2.5 üstünden oran vereceğiz sadece. Ama sonuçlarımız KG var, 2-3 gol ve maç sonucu 0 olacak arkadaşlar. İlk oranımıza başlıyorum. Kağıdınızı kaleminizi alın ve yazın. İlk oranımız 2.5 altında 1.35, 2.5 üstünde 2.15 arkadaşlar. 2.15. Hemen bakıyoruz.
Özür diliyorum. 2.16 idi. Ben notumu alırken düzeltmesini yapmıştım ama burada hata yaptım söylerken. Arkadaşlar ilk oranımız 2.5 altında 1.35, 2.5 üstünde 2.16. Bunlara nereden baktığınızı göstermiştim. Tekrar ufacık hızlıca gösteriyorum. Şuradaki oranlar arkadaşlar. Arşiv Maçkolik'i açıyorsunuz, buradaki oranlar. Detaylı anlatmak istiyorum ki herkes görsün, öğrensin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son 30'unda 2 maç oynanmış ve bir tanesi Dünya Kupası elemesinde Kanada ABD maçında karşılıklı gol olmamış ama 2-3 gol olmuş. Gördüğünüz gibi. Burada bu oranı hem karşılıklı gol olarak hem de 2-3 gol olarak kullanabilirsiniz. Şimdi diğer bir oranımıza geçelim. Diğer bir oranımız 2.5 altında 1.38, 2.5 üstünde 2.11 arkadaşlar. Hemen 1.38'e basıyorum. 2.5 üstünde de 2.11'e basıyorum. Ve gördüğünüz gibi 2-3 gol şeklinde devam ediyor. Son 3 maç 2-3 gol şeklinde gelmiş arkadaşlar. Bunlar son 8 gün olduğu için önemli oranlar aslında. Bunları mutlaka not alın. Şimdi diğer bir oranımıza geçelim. 2.5 altında 1.39, 2.5 altındaki 1.39, 2.5 üstünde de 2.07'yi gördüğünüzde arkadaşlar, 2.07'yi gördüğünüzde karşılıklı gol var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi son oynanan <clears throat> maç 5 maçın 4'ü. Yalnız ikinci ayda tamamen KG var olarak devam etmiş. Karşılıklı gol var olarak devam ediyor arkadaşlar. Oranımız neydi? 2.5 altında 1.39, 2.5 üstünde de 2.07. Bu şekilde devam edelim. Devam ederken sizler de bizi destekleyip kanalımıza abone olup hemen aşağıda bakın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız, videoları beğenip yorum yaparsanız daha çok bizler de sizlere destek olmaya çalışırız. Kapanış oranlarını nereden bulduğunuzu videonun açıklama kısmında belirttim. Adresi var Arşiv Maçkolik'in. Hazır kuponları biliyorsunuz artık, katıl ya da Android uygulamamızda Excel'leri kullanmak, Excel grubuna gelmek, özel maçları almak, canlı paylaşımları almak için de Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir oranımıza geçelim. Maç sonucu sıfırları en sona bırakalım ki tam anlatabileyim. Diğer bir oranımız 2.5 altında 1.41. 2.5 üstünde de 2.03 olacak arkadaşlar. 2.03.
Burada da yine karşılıklı gol var şeklinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son 4 maçın 4'ü de karşılıklı gol var şeklinde devam ediyor. Yine yeni bir orana daha geçelim. Diğer oranımız 2.5 altında 1.43. Arkadaşlar 2.5 altında 1.43. 2.5 üstünde de 1.98. Hemen onu da işaretledim. Bu da 2-3 gol şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bunu da görüyorsunuz. Bir oranımız daha var. 2.5 altında 1.46. Bu oranları tek tek not alın arkadaşlar. İşinize yarayacak. Hem de çok güzel yarayacak. Çünkü hatta bir tane de bir paylaşım göstereceğim. Yurt dışında bir üyemiz var, onun paylaşımını. 2.5 altında 1.46, 2.5 üstünde de 1.85 olursa bu da hem KG var hem 2-3 gol şeklinde devam ediyor. 2-3 golün daha başarılı olduğunu görüyorsunuz. 5 maçın 5'i de 2-3 gol şeklinde bitmiş. Bir kapanış oranlarının bir üyemize, Excel grubunda bir üyemize ne kazandırdığını hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar hikayemizde paylaşmıştım. Yurt dışında bir üyemiz 1377 euro kazanmış 4 euroya arkadaşlar. Kapanış oranlarının gayet iyi gittiğini söylemiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Yani Excel grubunun farkı bu işte. Excel'de olmasının sebebi bu arkadaşımızın. Buraya belirli bir yıllık ücret ödedi, geldi ama kat ve kat kazanıyor arkadaşlar. Şimdi söz verdiğim gibi son iki oranımıza geçelim. Son iki oranımız videonun sürprizi. Maç sonucu 0 oranı arkadaşlar. Öncelikle bir tanesini bir işaretleyelim bakalım ne çıkıyor. 1.44, 2.5 altında 1.44, 2.5 üstünde de 1.97 arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi son 5 maçın 4'ü 0 bitmiş. Burada görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Oranımız neydi? 2.5 altında 1.44, 2.5 üstünde 1.97 olduğunda. Hemen diğer oranımıza geçelim. Diğer oranımızda 2.5 altında 1.40, 2.5 altında 1.40, 2.5 üstünde de 2.04 olursa Bunda da yine aynı şekilde son 4 maçın gördüğünüz gibi 3 tanesi maç sonucu 0 bitmiş arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Excel'leri kullanmak istiyorsanız Excel grubu kampanyasından mutlaka yararlanın arkadaşlar. Kampanyamız için videonun açıklama kısmında Telegram ya da Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz demiştik zaten. Telegram grubumuzu görüyorsunuz zaten Excel'lerin oldu. Buradan ulaşabilirsiniz. Başka bir diyeceğimiz yok. Hepinize bol şans. Akşama yarının tahminleri için mutlaka yorumlarda belirtin açılış oranlarıyla tahminleri verip vermeyelim mi? Nasıl yardımcı olalım size diye belirtin istiyoruz. Hepinize bol şans. Bir sonraki <laughs> videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.